Bugün Aslan burçları için enerjinizi ve kararlılığınızı sergileme zamanı. Parlak kişiliğinizle çevrenizdeki insanları etkileme gücüne sahip olacaksınız gen. Sosyal ortamlarda öne çıkmayı sevseniz de, bazen geri planda kalmak da faydalı olabilir. Yaratıcılığınızı kullanarak yepyeni projelere adım atabilirsiniz. İçsel bir güç hissediyor olmanız cesaretinizi artıracak. Bu nedenle iş ve kariyer anlamında risk almaktan çekinmeyin. Ancak başkalarının fikirlerine de açık olmak önem taşıyor. İşbirliğiyle daha büyük başarılara ulaşabilirsiniz. Aşk hayatınızda ise romantizm ve tutku dolu anlar sizi bekliyor. Partnerinizle aranızdaki bağı güçlendirmek için birlikte yeni deneyimlere yelken açabilirsiniz. Bekar aslanlar içinse yeni biriyle tanışma ihtimali yüksek, kalbinizin sesine kulak verin. Sağlığınıza dikkat etmeyi unutmayın. Spor ve sağlıklı beslenme zihinsel olarak da sizi güçlendirecek. Bugün için kendinize zaman ayırmayı ihmal etmeyin. Çünkü hak ettiğiniz dinlenmeyi almanız gerektiğini unutmayın.